Dinleyicimiz şöyle soruyor. Üç tane erkek çocuğum var, yaşları sekiz, on, on iki. Evde sürekli birbirlerini kızdırıp kavga ediyorlar. Nasıl davranmamız lazım diye son bir dakika içerisinde, dünkü programımızda son bir dakika içerisinde okuduğum ve cevabını kısaca vermeye çalıştığım soruyla başlayalım. Dün bu soruyu gönderen anne babaya veya bu soruyla sorunu yakın olan anne babalara şunu söylemiştik. Çocuklarınıza eşit davranmayın. Eğer çocuklarınıza eşit davranırsanız çocuklarınızda birbirlerini çekememezlik, çocuklarınızda e, hırçınlık, kıskançlık artar demiştik. Ve arkasından ilave etmiştik. E hocam çocuklarımıza nasıl eşit davranmayalım, ayrıcalıklı mı davranalım? Evet, çocuklarınıza ayrıcalıklı davranmanız lazım. Çünkü her bir çocuk ayrı bir dünyadır. Çocuklarınıza eşit davranayım derken adalet hissini zedelemiş olursunuz çocuktaki. Halbuki anne babanın görevi çocuklarına adil olmaktır. Hocam ne demek istiyorsunuz? Birazcık açar mısınız? Efendim açayım. Örneğin iki tane çocuğunuzun olduğunu düşünün. Çocuklarınızdan bir tanesi çok sosyal bir çocuk, bir tanesi de çok duygusal bir çocuk. Büyük olan çocuk, sosyal olan çocuk vurdum duymaz örneğin. Küçük olansa siz bir şey söyleseniz hemen alınganlık gösteriyor. Örneğin evin içerisinde oyun oynarken çarptılar, birbirlerini itelediler ve vazoyu düşürdüler. Siz de birden sinirlendiniz, yanlış ama oldu. Birden sinirlendiniz ve çağırdınız ikisini de. Gelin bakayım buraya dediniz. Ve eşit davranacaksınız ya çocuklara. Soruyorsunuz şimdi küçüğe soruyorsunuz. Ne oldu diye soruyorsunuz. Abim beni itekledi, e, düşürdü yere, ondan sonra elimi kaldıracaktım. Abiye soruyorsunuz. Ne oldu oğlum anlat bakalım. O da bana tekme atmıştı vesaire yapmıştı diye bir kaotik ortam çiziyor. Ve siz de çıkın odanıza, yarım saat odanızdan geri dönmeyeceksiniz diye ceza verdiniz. Hemen burada bir parantez açayım. İnsan ceza ile terbiye olmaz. İnsan vicdanıyla terbiye olur. Ama maalesef günümüz hastalıklarından bir tane hastalık çocukları ceza ile adam etmeye çalıştığımız için ben böyle bir örnek verdim. Bu kısmı atlayarak geçersek eğer, siz dediniz ki çıkın odanıza, yarım saat odanızdan dışarı çıkmayacaksınız. Eşit davrandınız ya. Şimdi gelin kapılardan bir tanesini açalım. E, duygusal olan çocuğun kapısını açalım. Çocuk yatağın üstüne kendisini atmış, yastığın altına kafasını koymuş, ayaklarını da karnına doğru toparlamış ve orada ağlıyor. Annesinin kendisine bağırmasına ve ceza vermesine ağlıyor. O kapıyı kapatalım, diğer çocuğun kapısını açalım.
O çocuğun kapısını açtığımızda da muhtemelen şöyle bir manzarayla karşılaşabiliriz. Büyük olan da kulağına Walkman'ı takmış, odasının içerisinde halay çekiyor. Şimdi siz eşit davrandınız ama çocuklardan birisi yastığın altına kafasını koymuş ağlıyor, diğer çocuk odasının içerisinde halay çekiyor. Rica ederim, olur mu böyle bir şey? O yüzden anne babalar ince bir sanatın sahibi, sanatkarı gibi olmaları lazım. Adalet hissiyle çocuklarına yaklaşmaları lazım. Çocuklarına kullandıkları her bir kelime diğer çocuklarda, yani diğer kardeşlerinde nasıl tesir oluştururu çok iyi hesap ederek çocuklarına o şekilde davranmaları lazım. Yoksa eşit davranacağım diye çocukları perişan ederiz. Sonra kendi vicdanımızı her ne kadar teselli etmeye çalışmış olsak da çocuklardan biri yıpranmış olarak karşımıza çıkar bir gün, diğeri de işte umursamaz bir çocuk olarak karşımıza çıkabilir. Anne baba tutumlarının en başta gelen yanlışlarından bir tanesi de bu. Evde iki çocuk var ise kendisini iki çocuğu terbiye edecek derecede iki ayrı karakteri sahibi olduğunu anne bilmesi lazım, yapabilmesi lazım. Üç çocuk var ise her bir çocuğun ruhuna ayrıca sahip olup o üç çocuğuna ayrı şekilde konuşup hitap edip onlara o şekliyle davranabilecek derecede anne baba bu mesleği, anne babalık mesleğini en iyi şekilde bilebilmesi lazım. Şimdi burada bakıyoruz, sorumuzdan yola çıkarak tüm bunları söyledik. sekiz, on ve on iki yaşlarında üç tane çocuk var ise bu mesajı da okurken zaten anneye Allah sabır versin diye söyledim. Çünkü iki yaş aralıkları da, bu da bir başka problem. Çocuk ve kardeş sahibi olma açısından iki yaş aralıkları da çok uygun aralıklar değil. Neden değil? Bir, kıskançlık krizleri çıkıyor çocuklarda. Çünkü çocuklar iki iki buçuk yaşlarındayken, üç yaşlarına doğru giderken minik ergenlik dönemi yaşıyorlar. Çocuk daha annesini emer iken annesi yeni bir çocuğa daha hamile. Daha çocuk bir yaşındayken annesinin karnında bir çocuk daha var. Çocuk iki yaşına gelmişken anneden tüm isteklerini elde etmek için çırpınırken, annenin peşinde koşar iken daha anne sütten belki de kesilmedi. Yani anne çocukla derin iletişim içerisinde olması gerekli olan iki yaş grubundaki çocuk da anne hastaneye gidiyor, doğum yapıp eve bir çocuk, bir kardeş daha getiriyor. Şimdi bu büyük olan çocuk küçük olanı kabul eder mi? Hele ki bu yaş döneminde. Sonra diğer çocukla da bakıyorsunuz, onda da iki yaş aralığı var bu dinleyicimizin. Yani anne ciddi yıpranmış. Kucağında bir çocuğu emzirirken karnında bir çocuk daha bekletiyor anne. Böylesi bir psikolojik atmosfer, bunaltıcı bir atmosferin içerisinde bu anneden sağlıklı bir annelik beklemek de o eşe, o anneye eşlik eden eşe çok düşmez. Çünkü anne dengeleri, hormonal dengeleri en azından alt üst vaziyette. Dolayısıyla burada karşımıza çıkan ilk adres, ilk yardımcı baba.
Baba olması lazım. Annenin sırtındaki yükleri alabilecek başarıda o duruşu sergileyecek bir baba olması lazım ki anne üç çocuğun altında, mesajda da görüyoruz ki ezilmiş. Bu ezikliğin bir eğer direği olacak ise, düzeltecek bir direk olacak ise o da baba olması lazım annenin yanında.
Bu.